Evet arkadaşlar, merhaba, Mimoza ben. Arnavutça ders programlarımız devam ediyor. Bugün ikinci sezonun yirmi ikinci dersindeyiz. Bugüne dek bayağı bir dersler gördük, okuma alıştırmalar yaptık, metinler kurduk, fiilleri gördük, fiil çekimlerini gördük, eril ve dişil ailesinde isimlerini gördük. Gördük de gördük. Bugün de artık bağlaçlar üzerine. Daha önce birinci sezonda da bağlaçlar üzerinde ben bir program yapmıştım. Ama bugün biraz daha dolu dolu bir program yaptım. Şimdi hemen dersi geçiyoruz. Uzun bir dersimiz var. Bağlaçlar da önemlidir. Ee, bağlaçlar sizlere yardımcı olacak. Hani kelimeler, fiilleri nerede nasıl kullanacaksınız? Ee, yani kelimelere bağladığınız zaman, belirttiğiniz zaman, yani her şekil, her konuyla ilgili bağlaçlarımız bize yardımcı oluyor. Lütfen e, programa başlamadan önce arkadaşlarınızı programımı izlemeye davet edin. Programımızı beğeni yapmayı unutmayın ve Arnavutça dersi öğrenmek isteyen etrafınızdaki arkadaşlarınızla bu programlara gönderin. Şimdi hemen derse geçelim. Evet, hemen dersimize geçtik. Neredeyiz? Şu anda Arnavutça ders yirmi iki sezon iki Mesimi numër njëzet e dy e, sezon mevsim dy në Shqip. Lidhësat, Arnavutça lidhësat, Türkçe bağlaçlar. Lidhësa është pjesa e pandryshueshme e ligjëratës që lidh dy gjymtyrë fjalie. Bu konuyla ilgili hani Arnavutça olarak da açıklamalarını yaptım. Bağlaç bir cümlenin iki bölümünü birbirine bağlayan konuşmanın değişmez bir parçasıdır. Yani bağlaçlar bize kelimelerinin, metinlerinin, ifadelerinin ne demek istediğimizde daha iyi bir şekilde anlaşılsın diye, daha iyi bir şekilde kendimizi ifade edelim diye yardımcı oluyor. Yani ve e, bana gelen sorular genellikle ş üzerinde. Yani bu ş nasıl, nerede kullanırız, ş'yı niye kullanıyoruz, işte e, anlamı nedir diye bu konuyla ilgili yazan arkadaşlar var. Bu nedenle bu ş üzerinde ve genel tüm bağlaçlar üzerinde bu ders programını hazırladım. Şimdi burada e, örnek olarak ş'yı almıştık. Është një përemër lidhor në ai që doli ishte student. Yani është një përemër lidhor. Şimdi örneğin o dışarı çıkan öğrenciydi cümlesindeki ilgi zamirlidir. Yani şimdi şöyle, o dışarıda çıkan, o dışarıya çıkan olan ai që doli, ai që doli, o dışarı çıkan, yani onu biz belirttik. Hangisi? Ai që doli. Yani ai doli ş, ş kullanmamış olsaydık ai doli o çıktı demiş oluruz ve burada eksik olurdu. Tam olarak ne ifade etmek istediğimizi yani belirgin olmazdı. Ama biz anlatmak istiyoruz çünkü öğrenci kimdir? O çıkan olan, o dışarıya çıkan olan öğrencidir. Yani ai që doli. Yani şöyle deseydik, për shembull, ai doli ishte student. Ai doli ishte student. Yani ne demek yani? Eksik kalıyor. Ama biz belirtmek istiyoruz. O dışarıya çıkan olan öğrenciydi. Ai që doli. Burada ş olarak kullandık vurgucu olarak.
Ee, ve e, örneğin o dışarı çıkan öğrenciydi. Cümlesindeki ilgi zamiridir söyledik. Por është një lidhës në ai doli që të tregonte se ishte student. Ama öğrenci olduğunu göstermek için ortaya çıktı cümlesindeki bağlaçtır. Yani açıklamasını bu şekilde yaptık. Një lidhës mund të zëvendësohet edhe në fillim të një fjalie. Yani por disa gjëra nuk kanë ndryshuar. Yani cümlenin başında da bağlaç yerleştirebiliriz Arnavutça'da. Yani yani cümlenin başında bağlaçla başlayabiliriz bir cümle. Yani mesela ama bazı şeyler değişmedi. Por disa gjëra nuk kanë ndryshuar. Burada bir R, onu yemişim. R şu an bur, burada yazamıyorum bu programda. Ndryshuar R olacaktı sonunda. Por disa gjëra nuk kanë ndryshuar. Burada bir bağlaçla başladık aslında. Ve ama bazı şeyler değişmedi. Ama bazı şeyler değişmedi. Burada bu şekilde başladık. Evet, şimdi şunlara bakalım. Lidhësat klasifikohen sipas tre kategorive të mëdha. Yani Arnavutça olarak bağlaçlar üç geniş kategoriye ayrılır. Şimdi biz bunları tek tek bakalım. Bugün sadece bağlaçlar üzerinde gidiyoruz. Lidhësa të përparme. Nuk vijnë nga ndonjë fjalë tjetër, të tilla janë. Lidhësa të përparme. Nuk vijnë nga ndonjë fjalë tjetër. Të tilla janë. Yani ilk bağlaçlar, lidhësa të përparme, başka bir kelimeden gelmez. Yani ilk bağlaçlar başka kelimeden gelmez. Yani direkt olarak onlarla başlıyoruz. Onlar bunlardır. Apo, as, e, edhe, dhe, në, o, ose, po, por. Apo veya, as, ne de, ne de olsa. E, Türkçe'deki Arnavutça'da E ya da V olarak da kullanabiliriz. Edhe E olarak kullanabiliriz. Bu E ve E ikisi burada E olarak da kullanabiliriz. V olarak şöyle hatta yani hatta bu da oldu. Dhe kjo u bë. Hatta bu da oldu. Hani şey falan yani bir hata yapmak da değil. Yani o oldu da hatta bu da oldu ya. Yani dhe kjo u bë. Yani bir, biraz şaşırtıyor bizi. N, D, O, V, O, S veya po, evet, por, ama. Şimdi bunlara bakacağız biz versiyon olarak kelimelerin içinde e, nasıl kullandığımızı da aşağıda göreceğiz. Evet, lidhësa të formuara me bashkim konversion nga pjesë të ndryshme të ligjëratës. Lidhësa të formuara në bashkim konversion nga pjesë të ndryshme të ligjëratës. Konuşmanın farklı yerlerinin birleştirilmesi, dönüştürülmesiyle ulaşan bağlaçlardır. Onlar hangilerde ve nasıl kullanıyoruz? Yani örneğin prej përemrave, ş, sa. Örneğin zamirlerde o ve anda oluşanlar. Prej ndajfoljeve ku, kur, nga, tek. Zarflardan nerede, ku, kur, ne zaman, nga, nereden, tek, to.
D K T dense. Yani D, dense, tek, T falan. Evet, şimdi şöyle gelelim. Lidhësa të përngjitura, sesa, më i mirë se sa thua, qëkurse, me që, ndërsa, ekli bağlaçlar, nden, söylendiğinden daha iyi, yaptığından daha güzel, olduğundan daha olgun falan gibisi, beri, madem ki, oysa V B. Burada zaten her zamanki gibi aynı e, hangi bağlaç hangi anlamda geldiğinde aynı renkte yap, boyamışım. Sesa, sesa, nden, şökurse, beri, meşe, madem ki, ndërsa, oysa. Shprehjet lidhore, yani üç kategoriden bahsetmiştik. Në qoftë se, në me qëllim që, edhe pse, jo vetëm, që e tjerë. Bağlaç ifadeleri, shprehje lidhore. Eğer, në qoftë se, me qëllim që, amaçla, o amaçla, bu amaçla, edhe pse, buna rağmen, jo vetëm, sadece bu değil. Jo vetëm që më zhgënjeve, por edhe më hidhërove. Sadece hayal kırıklığına yaratmadın, aynı zamanda beni üzdün. Yani jo vetëm që, sadece, jo vetëm që, bununla başladık kelimeye, cümleye, jo vetëm që më zhgënjeve, por edhe më hidhërove. Burada bayağı bir bağlaçlar görüyoruz kelimelerin arasında. Sadece, sadece jo vetëm që hayal kırıklığını yaratmadın, aynı zamanda beni üzdün. Por edhe, aynı zamanda, por edhe më hidhërove. Sipas strukturës morfologjike, lidhësat mund të jenë fjalë të thjeshta, të përbëra, të përngjitura. Bağlaçlar morfolojik yapıya göre basit, birleşik, eklenmiş kelimeler de olabilir. Yani bunları daha iyi anlayabilmek için buradaki bağlaçları görüyorsunuz. Aynı zamanda geçmiş derslerimizde yapmış olduğumuz diyalog okumalarında, diyalog okuma paragraflarında orada bayağı bir bağlaçlar göreceksiniz. Zaten kelimeleri biz görmüştük bir sürü derslerde. Yani biz şu an ikinci sezon yirmi ikinci dersindeyiz. Bir de birinci derste yaklaşık yirmi üç yirmi dört tane ders vardı. Bir de canlı olarak pratikli yaptım, orada ekli olan, hani sınıfta olan dersler var. Onları takiple, e, özenle takip edersiniz eğer zaten bunları anlamakta çok zorluk çekmeyeceksiniz. Yani böyle zor gelebilir çünkü. Bu nedenle ben hani böyle okul versiyonundaki derslere girmemeye çalışıyorum. Çünkü insanı böyle zorluyor olabilir bunlar. Fakat bağlaçlar önemlidir.
Bağlaçlar morfolojik yapıya göre basit, birleşik, eklenmiş kelimeler de olabilir. Lidhësat e thjeshta përbëhen vetëm prej një morfeme. Yani basit bağlaçlar yalnızca bir biçimden oluşur. Şimdi onlar hangisidir? Yani basit bağlaçlar apo ya da as, ne de, as unë as ti, ne ben ne de sen, dhe, ve, por, fakat. Yani basit bağlaçlar bunlar. Lidhësat e përngjitura janë formuar nga përngjitja ndërmjet dy apo më shumë fjalëve të veçanta. Bitişik bağlaçlar iki veya daha fazla ayrı kelimenin birleştirmesiyle oluşturmuş. Hangiler bunlardır? Derisa, e kadar, porsa, süre, kurse, oysa, megjithëse, rağmen. Derisa të vi unë, mos bëj asnjë veprim. Derisa të vi unë, mos bëj asnjë veprim. Ben gelene kadar, derisa të vi unë, mos bëj asnjë veprim. Shprehje lidhëzore përbëhen prej dy a më shumë fjalësh që së bashku kryejnë funksionin e një lidhëse. Bağlaç ifadeleri birlikte bağlaç işlevini yerine getiren iki veya daha fazla kelimeden oluşur. Onlara bakalım. Hangisi? Në qoftë se, eğer. Në qoftë se më gënjen, nuk të fal. Bana yalan söylersin eğer, affetmem seni. Me qëllim që, amaç ile. Erdha me qëllim që të flasim. Yani konuşma amacıyla geldim. Başka bir amacım yoktu. Edhe pse, e rağmen, në qoftë se, eğer ise. Lidhësa bashkërend, lidhësa bashkërenditëse të cilat shprehin një ose disa raporte barazie mes gjymtyrësh ose fjalësh të cilat ruajnë karakterin e tyre të pavarur. Bağımsız karakterlerini koruyan, üyeler veya cümleler arasında bir veya daha fazla eşitlik ilişkisini ifade eden koordine edici bağlaçlardır. Hangiler bunlar? Këto lloj lidhësash klasifikohen në. Bu tür bağlaçlar bu şekilde sınıflandırılır. Bir bakalım. Lidhësa këpujore, edat bağlaçları, as, ne de, dhe, ve, edhe, ve. As unë, as ti nuk e kuptojmë. Ne ben ne de sen anlamıyoruz bunu. Veçuese. Veçuese ayırt edici. Apo veya apo unë apo ti do të punojmë soğan. Ben veya sen. O veya o.
A e more shkopin? Sopayı aldın mı? Bir de A harfimiz var burada. Burada e, Türkçe karşılığı bu A'yı yani e, bulamadım. İşin doğrusu niye yalan söyleyeyim? A e more shkopin? A ilk kelimenin ya da paragrafın başında geldiği zaman bu biraz şöyle e, hani soru işaretli bir soru anlamında geliyor. A vajte, yani gittin mi? A erdhe, geldin mi? A, kup, a më kuptove, anladın mı beni falan gibisi. Mesela a e more shkopin, sopayı aldın mı? Yani buradaki mı, sonundaki mı? Burada soru işaret koydum çünkü e, bu, tam olarak Türkçesi ne olabilir diye düşündüm işin doğrusu. E, Bağlaç kundërshtore, yani olumsuz olan, yani zıt olan. Kurse, oysa, unë ia shpjegova, kurse ajo bëri sikur s'më kupton. Ben anlattım. Oysa o anlamamazlıktan geldi gibisi. Megjithatë, ancak, yani buna rağmen, mirëpo, ama. Përmbyllëse, yani sonuç olarak bağlaçlar yani nokta koyan. Andaj, ndaj, pra, andaj, bu nedenle, ndaj, bu nedenle, pra, bu nedenle. Hepsi bunlar aynı anlamda geliyor. Bu nedenle, andaj, ndaj, pra. Aa, të shkallëzimit, yani dereceli olan bağlaçlarımız var. Jo që, bu değil, por, ama, jo vetëm që, sadece bu değil, por as, ama o da, fakat, de falan gibi anlamında geliyor. Por as, tek bağlaç burada. Şimdi lidhësa nënrenditëse të cilat shprehin një ose disa raporte varësie mes gjymtyrësh, fjalisë ose fjalish, karakteri kryesor i të cilat është varësia e njërës nga tjetra. Ana karakteri bir tarafın diğerine bağımlı olan cümleye veya cümlelerin parçaları arasında bir veya daha fazla bağımlılık ilişkisini ifade eden ikinci bağlaçlardır. Hangiler bunlar? Këto lloj lidhësash klasifikohen në bu tür bağlaçlar bu şekilde sınıflandırılır. Bunlar lidhësa ftilluese, yani açıklama bağlaçla, bağlaçları. Açıklama yani bir şey aydınlığa çıkartmak için. Se the ti, sen söylediğin için. Se the ti unë heshta, sen söylediğin için ben sustum. Se the ti unë shkova, sen söylediğin için ben oraya gittim. Që të më kuptosh mua, beni anlaman için. Nëse do veprosh ndryshe, farklı davranacaksan eğer, yani açıklama olarak çekim, ba çekim bağlaçı bağlaçlı için için eğer olarak Türkçe karşıtı oluyor bunların. Lidhësa vendore.
Ku, tek, nga, ku, deri ku, kudo, ngado, deri ku, që kur, kudo, ngado që. Ku, nerede, tek, de, nga, nereden, nereden, ku, nereye, deri ku, deri ku, nereye kadar, kudo, nereye, aynı anlamda, ngado, nereden, deri ku, nereye kadar, që kur, ondan beri, kudo që, her neredeyse, ngado që, her neredeyse, her nedense. Lidhësa yani yukarıda birkaç tane e, örnek gördük. Lidhësa krahasore, zamansal bağlaçlar. Lidhësat krahasore hangilerdir? Kur, sa, si, tek, para se, që kur, sa herë, sa kohë që, përpara se. Yani e, zam, onların karşıtı şu. Kur, ne zaman, sa, ne kadar, si, gibi, on a falan gibi. Tek, den önce, para se, den önce, që kur, zamandan beri, sa herë që, ne sıklıkla, bundan beri, sa kohë që, ne kadar süre, yani ondan beri, beridir, përpara se, önce, yani karşıtı bunlardır. Ee, shkakore, bağlaç shkakore, nedensel yani shkak bir sebep, sebepsel, nedensel olan bağlaçlar. Se, çünkü, sepse, çünkü, pasi, mbasi, pasi, sonra, mbasi, sonra. Derisa, ta ki, gjersa, e kadar, përderisa, madem ki, kur, ne, sapo, yani ne, kur, ne zaman, kur, ne zaman, sapo, anda, duke qenë, bu nedenle, nga shkaku, bu sebepten dolayı, për arsye se, çünkü, për shkak se, çünkü, en kısa sürede, posa që, uh, sapo që, anında. Karşıtı bunlardır. Yani artık bu kelimelerini nerede kullandığımız Türkçe olarak e, aklımızda var zaten. Çünkü kullanıyoruz. Arnavutça'da karşıtı bunlardır. Qëllimore, bir amaçlı yani kullanılan bağlaçlar. Me qëllim që, böylece, në mënyrë që, öyle bir şekil, me e, të vetmin qëllim që, yalnızla bu amaçla. Yani karşıtı bunlardır. Krahasore, karşı, karşılaştırılmalı. Sa, ne kadar, sa u lodhe, ne kadar yoruldun.
Yani yoruldun mu? Ne kadar yoruldun? Az mı çok mu? Aq sa, o kadar. Sesa, ondan. Se çfarë, neyden. Nga çfarë, neyden. Nga se, neyden. Aynı anlamda geliyorlar. Mënyrore, yani modal şekil. Si, gibi. Dua, të veproj si ti, yani senin gibi davranmak istiyorum. Si, gibi, siç, gibi, dua, të heci, siç më ka thënë mamaja. Yani annem söylediği gibi yürümek istiyorum. Siç më ka thënë, söylediği gibi. Ashtu si, gibi, por yani, si olarak, por si yani olarak, sikurse olarak. Kushtore yani koşulu. Bağlaç kushtore, koşulu yani olan Türkçe'de olan bağlaçlar Arnavutça'da öyle sınıfları vardır ve kullanım şekli vardır. Zamana göre, yere göre, belirtmeye göre, amaça göre. Nëse, eğer, sikur, eğer, sikur aynı zamanda bu durumda, në qoftë se, eğer ki, në është se, eğer buysa, në rast se, bu durumda, po qe se, olur da, me kusht që, bu şartıyla. Rrjedhimore, türev bağlaçlar. Aq sa, şu kadar. Kështu që, böylece. Lejore, izinli bağlaçlar. Megjithëse, buna rağmen, megjithëse ti nuk veprove mirë me mua, unë do të ndihmoj. Yani sen benle iyi, bana iyi davranmadığına göre, sen bana iyi davranmana rağmen ben sana yardımcı ola- e, olacağım. Sen bana iyi davranmadığına rağmen ben sana yardımcı olacağım yani. Ona rağmen, buna rağmen. Megjithëse, buna rağmen, ndonëse, eğer ki, sado që, e rağmen, sido që, nasıl olursa, edhe në qoftë se, hatta olsa bile, edhe po, olsa bile, edhe pse, olsa bile, edhe sepse, olsa bile, edhe sikur, olsa bile. Yani tüm bunlar bu anlamda aynı anlamda geliyor arkadaşlar. Farklı bir anlamı yoktur. Lidhësa kundërshtuese, çelişkili bağlaçlar. Kurse, halbuki, kurse, unë të besova ty, kurse ti nuk e mbajte fjalën. Ben sana güvendim. Halbuki sen sözün eri değilmişsin yani. Sözünü tutmadın. Değmezmişsin gibisi. Megjithatë, buna rağmen, megjithëkëtë, peki, mirëpo, fakat, ndërsa, ancak.
Lidhësat shtuese, tamamlayıcı bağlaçlar. As, de, dhe, ve, edhe, ayrıca, ashtu, öyle. Lidhësat veçuese, özel bağlaçlar. Apo ya da në qoftë se, eğer olur da ve lidhësat përmbyllëse. Andaj, sonuç bağlaçlar. Lidhësat përmbyllëse, sonuçlu bağlaçlar. Ndaj, yani, pa, olmadan, pra, bu nedenle, prandaj, bu nedenle, domethënë, demek, e tjerë. U lodha, për sot mjafton. Yoruldum, bugün için yeterli. U lodha, yoruldum, për sot, bugün için mjafton, yeterli. Yani bugün bayağı bir bağlaçlar gördük arkadaşlar. Bu bağlaçları nerede kullanıyoruz, nasıl kullanıyoruz ve ne için kullanırız? Burada birkaç tane örnekler de verdim size. Hatta şöyle bir bakayım, birer örnek de vereyim tek tek olarak. Ve e, bağlaçlar konusunda başka da olabilecek olan bir ders yok yani. Gördük, ne gördük ilk etapta? Që, ai që doli jashtë, ai që doli, o çıkan, ai që foli, o konuşan olan ki, onu belirtiyoruz zaten. Ee, bağlaçlarda. Burada örnekleri gördük. Ee, şu, sa, şöyle gördük. Nerede? Hani e, örneğin buradaki örneği gördük zaman pre, prej ditës që prej ditës që erdhe nuk gjeta qetësi. Prej ditës që erdhe nuk gjeta qetësi. Ee, o geldiğin, o geldiğin andan beri, o geldiğin günden beri rahat bulamadım. Yani prej ditës që erdhe, geldiğin günden beri artık e, rahat bulamadım. Po, as, as un as ti. Ya da ne de ne de ben ne de sen, burada versiyonu vermişim zaten. Ee, diğerlerinde zaten lidhësa këpëjore, as, veçuese, a e more shkopin, sopayı aldın mı? Burada hani öz, özel olanlarda bazı versiyonlara vermiştim zaten. Ha, që të më kuptosh mua, beni anlaman için nëse do të veprosh ndryshe, farklı davranacaksan eğer, burada lidhje filluese, aslında her bağlaç için ben e, bir örnek vermiştim. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz bağlaçlar üzerindeydi. Bağlaçları nerede, ne zaman kullanırız? Ee, kelimenin başında kullandığımız bağlaçları gösterdik. Onlar ne zaman ve nasıl kullanacağımızı da orada açıklamasını yapmaya çalıştım. Umarım bu ders yeterince kadar açıklı olmuştur. Lütfen dersimi paylaşmayı, arkadaşlarınız videolarımı beğenmeyi ve izlemeye davet etmeyi unutmayın. Artık Arnavutça derslerimiz yine birkaç tane ders devam edecek. Zaten toplu toplu olarak şu an elli tane ders oldu. Eğer birinci sezonun birinci dersinde alfabe, okuma, yazma ve telaffuzla başlarsınız eğer, ondan sonraki fiil çekimlerinde, ondan sonra gündelik kelimelerimiz var, işte selamlarımız var, metin okumalarımız var.
Okulda, evde, markette, restoranda, tatilde, plajda, yolda, her yerde hani kullanmamız gereken kelimeleri, bedenimizi tanıma kelimeleri ve ifadeleri dersini yaptım. Bir iki tane daha ders hazırlayacağım. İşte sağlıkla ilgili, işte hastaneye gittiğimizde, eczaneye gittiğimizde yani ne sormamız gerekiyor, nasıl ifade etmemiz gerekiyor. Onlar da umarım sizlere yardımcı olur. Beni takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Diğer derste görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mirupafshim në mësimin tjetër. Faleminderit për ndjekjen.